Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla e, biz de ilimiz bazında kardeş ve dost ülke Pakistan'a bir yardım konvoyu hazırladık. E, ilimizde başta valiliğimiz koordinasyonunda Büyükşehir Belediye, Belediyesi olarak, ilçe belediyelerimiz olarak, sivil toplum kuruluşlarımız olarak, e, kamu kurum ve kuruluşları olarak ve yardımsever vatandaşlarımızın katkılarıyla buradan bugün şimdi e, dost ve kardeş ülke Pakistan'a on iki bin dokuz yüz yirmi üç insani yardım kolisini yola çıkarıyoruz. on iki tırla bunları bugün buradan hareket ettireceğiz. Diyarbakır ili olarak Pakistan'da selden zarar gören oradaki dost ve kardeş insanlara yardım elini buradan uzatıyoruz. Ben tabii öncelikle Pakistan e, halkına geçmiş olsun diyorum. E, vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. E, yaralılara acil şifalar diliyorum. E, geçmiş olsun diyorum. Cenab-ı Hak bir daha inşallah böyle felaketler yaşatmasın diye dua ediyoruz, temenni ediyoruz. Bundan sonra da yine yardım etmek isteyen vatandaşlarımız aynı yardımlarını AFAD e, Müdürlüğümüz kanalıyla iletebilirler. Nakdi yardım yapmak isteyen e, kıymetli vatandaşlarımız da onlar da hesap numaraları bildirdik. O hesap numaralarına nakdi yardımlarını gerçekleştirebilirler.
İlahi Ya Rab, dünyanın dört bir tarafındaki mağdur ve mazlumların yardımına yetişen ülkemizi, dinimizi ve devletimizi kaim, birlik ve beraberliğimizi, huzur ve kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım.